Bilim ve Sanat Merkezi'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir kibrit, çakmak olsun, herhangi birini kullanmadan ateş yakmayı göstereceğim. Öncelikle bize lazım olan şeyler potasyum permanganat, sülfürik asit ve etil alkol. Tabii ki öncelikle güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Ee, önlüğüm takılı, maskemi takayım ben. Şöyle güzelce taktık, tamamdır. Gözlüğümüzü de taktıktan sonra deneye hazırız diyebilirim. Evet arkadaşlar, deneye başlıyoruz. Öncelikle e, şu gördüğünüz çay kaşığı gibi bir şey. Onunla bir kaşık kadar potasyum permanganatımızı koyuyoruz. Şöyle biraz da bir araya toplayalım. Şimdi ben bunu sülfürik asitle tepkime girdirttireceğim. Nasıl olacak? Ee, bir damlalığımız var elimizde. Evet. Ee, açıyoruz. Ee, evde kesinlikle tek başınıza denemeyin. Çünkü bunlar zararlı maddeler. Kimyasal oldukları için. Hani vücutta çeşitli rahatsızlıklara sebep olabilir. Gördüğünüz gibi eldiven takıyorum. Ee, ve kokusu da e, bayıltabilir. O derece kötü. Evet. Birazcık alalım geldi mi? Evet. Aldık. Hemen kapağımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir kaşık koyduk. iki üç damla sülfürik asit bizim için yeterli olacaktır. E, şu an tepkimeye girecekler. Tamam. Biraz daha mı damlatsam?
Yeterli.
Yeterli. Evet. Bunu şuraya boşaltalım. Evet. Şimdi pamuğumuzu yakmak için etil alkol. Önce biraz pamuk cımbız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tehlikeli yani. Ya birden patlıyormuş gibi yanacak, onun için yani dikkatli olunması gereken bir deney. Heh, kapağı da açamıyorum. Allah Allah. Evet, heh. Şükür. Evet, pamuğumuzu aldık. Birazcık etil alkol. Fazla değil çünkü sakat iş. Evet. Kapağını kapatalım.
Evet. Hazırsak pamuğumuzu yakabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi çakmak falan hiçbiriyle uğraşmıyorum ve başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yaktım arkadaşlar. Ee, burada e, asitle tepkimeye giren potasyum permanganat egzotermik bir tepkime oluşturarak etrafı ısı yayıyor. Etil alkol de yanıcı bir madde olduğu için havada bulunan oksijen ve egzotermik tepkimeden çıkan ısıyla birlikte yanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.